Merhaba, çok fazla insan sabah saat sekizden akşam saat sekize kadar ya ofiste sandalyede ya da trafikte arabada oturuyor. Bu bizim sağlığımız için felaket bir şey. O yüzden ben sizin için ofiste yapabileceğiniz dört egzersiz hazırladım ve hep beraber hemen yapacağız şimdi. Hoşunuza giderse lütfen arkadaşlarınızla paylaşın, onlar da faydalansın. Şimdi en önemlisi e, siz hiçbir zaman ofiste böyle oturmayacaksınız. Ve bu çok zor. Yani hakikaten, çünkü insan unutuyor, yorgun oluyor. Her zaman böyle dümdüz e, bir sırtla oturun. Ve ilk harekete e, geçiyoruz. Göğüs çalışacağız. Onun için böyle yapacaksınız ve çok çok fazla baskı yaparsınız. Tamam mı? Ben sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Rahatlayın. Ondan sonra el değiştirerek yine de basın. Burada bizim göğsümüz ve kollarımız çok güzel çalışıyor. Bu egzersiz ofiste yapıyorsunuz. Yani hiçbir salona, bir yere gitmeniz gerek yok. Göğüs kaslarıma bakın, kollarım çalışıyor. <laughs> Belki sizi görünce arkadaşınız hadi ben de yapayım der. E-maillerinizi bile bakabilirsiniz aynı zamanda. Bir dakika geçmedi mi? <laughs> Yok, hayır. İkinci hareket birincisine benziyor. Ama önce bastık da şimdi çekiyoruz. Latissimus kaslarımızı çalıştırıyoruz. Yani sırt ve yine de kol, bizim bisepsimiz gayet güzel çalışıyor. Çekiyoruz, çekiyoruz, çekiyoruz. beş belki ona kadar sayarsınız. Yorulduğunuzda rahatlayıp bir daha çekersiniz. Yine de fazla e-mail geldi. Sanırım sizde de öyle. <laughs> Çekiyoruz, çekiyoruz. Hadi biraz daha. Bu kaslar hakikaten çalışsın. Zaten sadece dört dakika antrenmanımız var. Rahatlayıp nefes de hep çok güzel derin alın. Ve bir daha.
Üçüncü harekete geçiyoruz. Şimdi karın kaslarımızı çalıştıracağız. Onun için sandalyeyi biraz arkaya alacaksınız benim gibi. Ondan sonra e, iyi, iyice böyle e, arkaya oturun ve tek yapacağınız şey bacakları kaldırın. Bir dakika tutabilirsiniz zaten, bayağı iyisiniz. Yorulduğunuz zaman aşağı inip biraz dinlenip yine de kaldırırsınız. Böyle tutacaksınız. O kadar. Ama hissedeceksiniz yani benim kaslarım bile şimdi titremeye başlıyor. Çok çok güzel, çok efektif. Salona hiç gitmediniz. Ofiste oturup karın kas yapıyorsunuz. Ben dün karın çalıştım yani vay bir <laughs> titreme oldu yani. <laughs> Yapıyorsunuz değil mi? <laughs> Hep ondan merak ediyorum. Beni seyrederler. Kız yapsın biz biraz dinlenelim. Olmasın siz de yapıyorsunuz. Az kaldı, bitti. <laughs> Son harekete geçiyoruz. En sevdiğim squat yapacağız. Kalkın. Ondan sonra sandalye tam e, arkanızda dursun <laughs> ve hakikaten dursun. Ben bazen oturuyorum, ondan sonra yere e, buluyorum kendimi. Böyle hani biliyorsunuz squat e, bizim ayaklarımız e, omuz genişliğinde oturup kalkacaksınız. Bu kadar basit. Squat ilk defa yapanlar için çok çok güzel bir yöntem bu. Bu şeklinde sizin kaslarınız kuvvetlenecek ve daha rahat yapacaksınız ileride sandalyesiz. Ön, arka bacak, kalça, sırt, karın, bütün kaslar çalışıyor. Ofiste squat yapıyoruz Squat Girl ile beraber. Onu bir dakika durmadan yapabilirsiniz. Elleriniz önde kalabilir. Burada nerede rahat olursa sizin için. <laughs>